Yaşandığı Haydarpaşa Garı yedi yıldır restorasyon çalışmaları devam ediyor. Yeniden hizmete girmek üzere. Şu anda biz Haydarpaşa Garı'nın o çalışmaların bulunduğu noktadayız. Aktüel kamerada Yasin Kamaloğlu ile birlikte ve drone'da Ahmet Akpolat sizlere Haydarpaşa Garı'nı havadan gösterecek ve son durumunu ekranlarınıza taşıyacağız. Haydarpaşa Garı'nda yedi yıldır devam eden bir restorasyon çalışmasından bahsediyoruz. Çatı kısmı artık tamamen bitti ve yangında iki bin on yılındaki yangında ağır bir tahribat görmüştü ve şu anda o çalışmaların artık son aşamasına gelindi. Yanımızda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı e, E, Altyapı Yatırımları Genel Müdürü Doktor Yalçın Eyigün var. Ona soracağız çalışmaların e, son durumunu. Özellikle e, hoş geldiniz. E, öncelikle ne, ne zaman bitecek bu çalışmalar?
Sağ olun, siz de hoş geldiniz sahamıza. Ee, çalışmalar üç aşamalı. Haydarpaşa Garımızın e, ifade ettiğiniz gibi iki bin on altıda başlayan e, birinci etabı e, acil işti o. E, çatı, çatının korunması, kurtarılması gerekiyordu. O iki yılda bitti. iki bin on sekizden bugüne kadar da e, binanın en üstte bir asma katı var. Sonra birinci, ikinci, üçüncü katlar var. Bir de giriş katı var. Beş katlı bir bina olarak düşünebiliriz. Üstteki ikinci kat, iki kat e, büyük oranda tamamlandı. Bir de genel manada zarar görmüş ya da etkilenmiş ahşaplar e, restore edildi.
O iki bin on yılındaki yangında çatı tamamen çökmüştü ve alt katta tamamen hasar almıştı.
Edilmeye devam ediyor. Doğrudur.
İşte bu çalışmalar tamamlandı mı?
Doğru. Doğrudur. Çatı tamamen yenilendi. Tabii tüm bunlar kurul kararlarıyla, ince hassas çalışmayla oluyor. Üçüncü aşaması var bir de bunun. Kalan işler neler? Adeta bir binada ince işler diyebileceğimiz kalem işleri, dış cephenin taşlarının onarımı, aslına uygun yerine getirilmesi ya da herhangi bir kattaki ahşap detaylar gibi muhtelif işler var. Bunların da önümüzdeki yıl, yani mevcut aşamanın bitmesinden sonra önümüzdeki yıl başlaması planlanıyor. Burada hem Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğümüz restorasyonu yaparak hem de biz Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü olarak restorasyon dışındaki tüm sahanın yeniden organizasyonu anlamında uzun yıllar buradayız. Biz de beş yıldır tam bulunduğumuz bu sahada çalışıyoruz.
Bu e, dış cephe çalışmasıyla ilgili e, dikkat çeken bir detay var. Şimdi bu Haydarpaşa Garı e, bugüne kadar birçok e, tahribat yaşadı. Ama hepsinde onarıldı ve tekrar o eski görünümüne kavuştu. Burada özellikle titizlikle çalışılıyor. E, dış cephesindeki taşların Bilecik'ten özel olarak e, bulunulduğu ve daha sonra bir çalışma kapsamında o taşlara yoğunlanarak şu anda dış cephenin e, yapımının devam ettiğini biliyoruz.
Doğru. Şimdi tarihe dönersek, şimdi bulunduğumuz alan kıyı şeridine daha yakın bir alandı. Yani Haydarpaşa Garı'nın yapıldığı yer kıyının açığında, dolguyla kazanılmış bir alanda.
İlk Haydarpaşa Garı bu değil. Çok basit iki katlı bir yapı var bin sekiz yüz yetmiş ikide. Bu bin sekiz yüz doksan dörtte depremde zarar görüyor. Sonra Padişah Abdülhamit diyor ki bunu e, daha iyisini yapalım, bir kere yapalım, yüzyıllarca yaşasın. Bu anlamda e, çok özel bir çalışma yapılıyor bin dokuz yüz altıdan bin dokuz yüz sekize. Yani Osmanlı'nın o dönemindeki tüm zorluklara rağmen çok üstün bir çalışma. Bu anlamda e, o an Anadolu'daki en uygun taşlar, en münasip, yani jeolojik dayanımı itibariyle yaşı, dayanımı, e, sürdürülebilirliği itibariyle iyi taşlar aranıp bulunuyor. Diğer yandan bakım, bakım, bakılabilirlik ve konfor. Bu anlamda e, Ulaştırma Bakanlığı'nın sürdürdüğü bu restorasyon çalışmasında da Kültür Bakanlığı'yla koordine halinde ne yapılıyor? Osmanlı'nın ne yaptıysa bunu yapalım. Yani Lefke'de, efendim Balıkesir'de Lefke taşı denen bir taş var. Hangi ocaktan alındıysa yüz elli yıl, yüz on beş yıl önce aynı ocağa gidildi. Aynı ocaktan aynı taşlar getirildi.
Bir de burada arkeolojik bir çalışma yapılıyor aynı zamanda.
Evet.
Burada çok sayıda eser bulundu. Burası Arkeopark olarak e, bir e, vatandaşların ziyaretine açılacak bir alan. Aynı zamanda müze de olacak burada.
Evet.
Ve hemen yan tarafında da e, bir tren rayları döşenecek ve tekrar demir yolları faaliyet gösterecek. Bundan da kısa bir bahseder misiniz?
Evet. Hatırlarsak hani eski Türk filmlerinde buraların tamamında trenin park ettiğini, ne bileyim yük vagonlarının, her türlü yük taşıyan, petrol taşıyan, e, değişik maddeler taşıyan e, yük vagonlarının park ettiğini e, görürdük, hatırlardık çocukluğumuzda. Ama aynı zamanda burası tarihi karakteri itibariyle yolcuların buradan Bağdat'a gittiği yüz yıl önce ya da Anadolu'nun her yerine gidebildiği bir e, noktaydı. bin dokuz yüz altmış dokuzda buna bir banliyö karakteri ekleniyor, şehir içi. E, ne oluyor? Artık biz Kadıköy'den, Haydarpaşa'dan evet Gebze'ye gidebiliyor idik.
Şimdi bunların hepsini kaldıracaksınız.
iki bin on üçten beri kapalıydı. Şimdi burada elli tane tren hattı varken bunları kaldırıyoruz. yirmi bin metre demiryolu varken bunu üç bine indiriyoruz.
Yine faaliyetlerine devam edecek Haydarpaşa Garı.
Arkeolojik faaliyetlerine devam edecek. Haydarpaşa'ya yolcu trenleri, şehirler arası, milletler arası trenler gelecek ve Haydarpaşa yüz on beş yıl, hatta yüz elli yıl önce olduğu gibi insanlarla buluşmaya devam edecek. Burada Bizans kalıntıları var, Osmanlı kalıntıları var. Sahilin kenarı olduğu için aynen kalıntılar var.
Kalkedon dönemine ait kalıntılar var e, çevrede. Aynı zamanda onları da e, daha önce yayın öncesinde bakmıştık. E, son olarak şunu söyleyeyim, artık e, yayınımızın da sonuna geliyoruz. E, burası tekrar faaliyete girecek. iki bin yirmi dört yılı hesaplanan
Doğrudur. Tabii tahminimiz bu. Hani bu bir inşaat işi değil. Ne zaman ne kadar demir yolu inşa ederiz, montajlarız, ne kadar beton dökeriz gibi öngördüğümüz bir süreç değil. Elle çalışılıyor.
çalışmalar devam ediyor.
iki yüz elli arkeoloji işçisi çalışıyor. Başlarında on dört arkeolog var. Ama bizim öngörümüz önümüzdeki yılın sonu itibariyle artık finali göreceğimiz, treni yürüteceğimiz, aynı zamanda Kültür Bakanlığı ile beraber çalıştığımız güzel bir E, proje var. E, burayı yeniden halkımıza kazandıralım. İnsanlar buraya, burada sadece trenleri, kara trenleri görmesinler. E, yolcu trenleri yanında örneğin beş peronun ikisini kapatıyoruz. iki peron arkeolojik alana insanların ulaşma noktası oluyor.
Arkeopark ve müze olacak. Gerçekten muazzam bir düşünce.
Böylece döşediğimiz raylar ya da döktüğümüz betonlar, yaptığımız asfaltlar değil aslında. Son yirmi yıla baktığımızda İstanbul'un tarihinin dört bin beş yüz yıl değil sekiz bin beş yüz yıl olduğunu gösteren arkeolojik kazılar yine bizim ulaştırma projelerinin otuz beş tane bin beş yüz ila iki bin yaşındaki gemiyi çıkaran yine bizim Marmaray kazıları. On binlerce envanterlik eser var. Onlardan en nadidelerini buralarda sergilemek istiyoruz.
Sergileyecek ve vatandaşlar da buna buluşacak.
Evet. Aynen. Yani.
Dediğimiz gibi iki bin yirmi dört yılında tamamlanması bekleniyor Haydarpaşa Garı'ndaki restorasyon çalışmalarının ve aynı zamanda şu anda bulunduğumuz bu nokta bir arkeopark alanı olacak ve aynı zamanda burada müze bulunacak. Hemen yan tarafta da demir yolu faaliyetleri devam edecek ve vatandaşlar bu noktada tarihi garda gelip bu arkeopark alanı ve müzede ziyaret etme imkanı bulabilecek. İşte çalışmalar da bu kapsamda devam ediyor ve Haydarpaşa Garı'nın çalışmalarının iki bin yirmi dört yılında tamamlanarak hizmete girmesi bekleniyor.